Bugün SATSO'nun toplantısına geldik. Antalya güzel ilimiz, Sakarya bir başka güzel ilimiz. İki ilin dinamizmi bu sabah buluşuyor. SATSO tabii bildiğimiz odalar gibi değil. Oldukça dinamik. Aynı zamanda sürekli olarak geleceği kurgulayan kıymetli bir odamız. Ve bugün bu kurultayda ben de dünyadan Sakarya'ya gelişmeleri anlatmaya çalışacağım. Efendim kolay değil. Dünya bir ateş topu. Türkiye'de bu konjonktür içerisinde yolunu bulmaya çalışıyor. Ama Sakaryalı iş insanları güçlerini burada da gösterdiler. Güzel ilimiz Antalya'da, ta Sakarya'dan geldiler. Buraya da dinamizm kattılar. O yüzden bugün Antalya'nın havası biraz daha güzel. Sakarya'nın havası burada püfür püfür esiyor desem yanlış olmaz.
Bugün burada Sakarya'mızın değerli oda ve borsa başkanlarımızı, değerli meclis üyelerimizi ve kurul başkanlarımızla beraber verimli ve keyifli bir toplantı gerçekleştirdik. Toplantımız şehrimize ve üyelerimize hayırlı olsun.
İyi bir çalıştay olduğunu düşünüyorum. İnşallah faydalı olur.
Sakarya'nın geleceği için ortak akıl toplantısında buluştuk.
Bugünkü eğitimler Sakarya'mız için çok güzel oldu.
Meclis üyelerinin ortak fikirleriyle şekillendirilmesi ve çok güzel hale gelmesi için çalışmalar yapıyoruz.
Birlikte büyüyor, birlikte planlıyoruz.
Sakarya'mız daha vizyoner, daha yaşanabilir bir şehir nasıl olur? Bunların planlamasını yapmaktayız.
Birlikte büyüyoruz, birlikte planlıyoruz. Sanayimizle birlikte tarımımız da ilerliyor.
iki bin yirmi altı iki bin yirmi dokuz yılları arasında yapılacak olan tüm analizlerinin ve çalışmalarının planlamasını yaptık. Tüm şehrimize, ticaret odamıza ve tüm iş dünyamıza hayırlı olmasını diliyoruz.
Şehrimiz ve ticaret odamız adına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sakarya Sanayi Odamıza teşekkür ederiz.
Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası olarak verimli bir çalışma yapıyoruz.
Bugün Sakarya'mızın güzel şehrimiz için burada Antalya'da çok güzel bir program yaptık.
Gayet verimli bir çalıştay geçti. Güzel fikirler ortaya çıktı.
Sakarya'nın geleceği için yapmış olduğumuz çalıştay çok verimli geçti.
Bugün ortak akılla hem şehrimizin hem odamızın geleceğini planladık.
Güzel bir çalışmayı birlikte yürütüyoruz.
Çok bereketli bir çalıştay oldu. SATSO Ticaret ve Sanayi Odası'nda böyle bir çalıştay düzenlediği için de teşekkür ediyorum.
Sakarya'nın geleceğiyle alakalı önemli bilgileri kendi aramızda çözmüş oluyoruz.
İyi bir çalıştay oldu. Teşekkür ederim.
Birlikte büyüyeceğiz, birlikte başaracağız.
Önümüzdeki üç yılda çok iyi işlere imza atacağımıza inanıyoruz.
Sakarya'mıza yön vereceğimiz, güzel konulara değineceğimiz ve güzel sonuçlar çıkaracağımızı düşündüğümüz bir çalıştayı yürütüyoruz.
Önümüzdeki üç yılın yol haritasını hep birlikte belirliyoruz. Bu çok heyecan verici.
Her yıl olduğu gibi bu yılda tüm meclis üyelerinin katılımıyla konunun Sakarya'nın gelişimi olduğu çok güzel bir, verimli bir çalıştay gerçekleştirdik.
Faydalı bir çalışma olduğunu düşünüyoruz. Sakarya'nın tarımından sanayisine, turizmine, hatta üniversite öğrenci ilişkilerine kadar bütün konuları ele aldığımız, SWOT analizleri yaptığımız çalışmamızın Sakarya'mıza hayırlı olmasını diliyorum.
Hem kadın girişimciliği hem de şehrimizin geleceğine yönelik çalışmaları meclis üyelerimizle beraber karar veriyoruz.
Bu güzel kurultaya bizleri davet edip ilgilendikleri için bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. SATSO'nun güzel ailesi, iyi ki varsınız.
Çok verimli bir toplantı oldu. Sabah başladık, akşam saatlerine kadar devam etti. Önemli konulara parmak bastık. İnşallah bundan sonra buradan ciddi çıktılar alacağız ve Sakarya Ticaret Sanayi Odası olarak bu konulara önümüzdeki çalışma günlerinde tek tek gireceğiz, ele alacağız, değerlendireceğiz ve Sakarya'yı bu anlamda yönlendirmeye gayret edeceğiz. Gayet güzel oldu. Ben emeği geçen herkese, katılan herkese teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.